Analitik Geometri 8. Bu videomuzda bir soru üzerinden analitik geometri konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde doğrusal olan ABC noktaları veriliyor. AB eşit BC olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bize bu ABC noktalarının doğrusal olduğu söylenmiş. Yani üçü aynı doğrunun üzerinde. AB eşit BC olduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık B ile C arasındaki uzaklığa eşit olacağına göre B noktasının mecburen A ile B'nin arasında olması gerektiğini anlamalıyız. A burada, C burada ise mecburen B burada olmak zorundadır. AB ile BC uzunlukları eşit. Buradan ne anlıyoruz? B noktası A ile C noktasının orta noktası. Soru oldukça basit bir soru. Zor gözüksün diye içine harfleri boca etmişler. Şimdi A ile C'nin orta noktasını bulup B'ye eşit olduğu bilgisini kullanarak istenenleri bulalım. A ile C'nin orta noktasını bulurken x koordinatlarını toplayıp 2'ye böleceğiz. Bu bize B'nin x koordinatını verecek. 2m artı 6 artı 3m artı 3 bölü 2 eşit olmak zorundadır B'nin x koordinatı. 3m eksi 6. Bunu da bu tarafı çarpalım. 5m artı 9 eşittir. Çarparsak 6m eksi 12. 5m'yi bu tarafa attık m. Eksi 12'yi bu tarafa attık 21. M'nin 21 olduğunu bulmuş olduk. Şimdi gelelim y koordinatlarına. A ile C'nin y koordinatlarını toplayıp 2'ye böldüğümüzde B'nin y koordinatını vermelidir. N artı 2 artı N artı 4 bölü 2 eşittir 2N artı 3. Burası 2N artı 6 eşittir. Burayı çarpacak olursak 4N artı 6. Karşılıklı 6'lar birbirini götürürse bu 2N'yi bu tarafa atarsak 2N eşittir 0 olur. Buradan da N değeri 0 olarak gelir. M ile N'nin toplamı 21 ile 0 toplarsak 21 olarak bulunmuş olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.